Ben KODİ. Aslen Dersimliyim. Tabii İzmir'de büyüdüm ve sonrasında İstanbul'a geldim. Ama o sırada Türkiye'yi dolaştım diyebilirim İstanbul'a gelene kadar. Çünkü çok fazla yerimde durmayan biriydim. Bu şekilde hayatım devam etti ve halen de geziyorum zaten. Dövmeyle tanışmam aslında çocukluğumdan geliyor. Şöyle çok küçük yaşlarda resim çizmeye başladım ama beni aslında bu çok bilinen bir şey değil. Biz Doğu kültüründe bizim ailelerimizde dövmeler var. İşte annemin mesela alnında 2 tane, 4 tane nokta var. Yani bunu kimse bilmiyor. Çünkü hani sormadılar da çok da şey olmadı. İlham kaynağım aslında oydu. Düşünsenize çocuksunuz, uyanıyorsunuz ve o annesinin şeyinde ne var, alnında ne var diyor. Tabii ilk dövmeyle tanışmam orada oldu. İlk bedene nasıl bir şey yapılacağı ilk orada oldu. Sonra resim çiziyordum zaten. Resim çizdiğim için ortaokul, ilkokul yıllarında bu Hint kınayla ortaokulda birçok kişiye dövme falan yaptım. Sonra 13 yaşında ilk dövmemi kendim yaptım. İlk bobinli makine tarzında bir makine oluşturdum. Bu belgeselde falan seyretmiştim. Oradan bobinli makineyi yaparak işte oyuncak arabayı falan bozdum. Oradan bir şeyler yaptım. Sonra kendime işledim. Hatta şu tribal dövmem. Burada bir dövmeci abiden istedim. Dedim ki abi dedim kendime dövme yapacağım. Masanın üzerinde bir şey dedi. Al bunu yap dedi. Yani bu sırada bana ne verseymiş ben onu yapacakmışım aslında. Öyle ilerledi. İlk dövmem oraya. Tabii 13 yaşında küçüğüz. Tabii aileden de güzel bir fırçamızı da yedik. <laughs> Halbuki güzel de olabilirdi. Yani dövmeye itilmedik. Biraz dövmeyi çok sonra, yani erken yaşlarda yapıp çok sonra ilerledik. Yaklaşık 3-4 yıldır falan da dövme yaptığım için de eskiden dövme yapsaydım bilmiyorum nasıl olurdu ama şimdi başladım da çok mutluyum yani. Bu şekilde gelişti dövmeyle maceram. Benim yaptığım tarz floral olarak geçiyor. Çiçekler tamamen botanik bahçesi olarak geçiyor. Floral çalışmamın en büyük etkilerinden biri dediğim gibi benim annemin adı Gül. Güllizar, kız kardeşimin adı Gül. Gül bahçeleri, yani gül bahçemizde güller yetiştirdik. Özellikle bitkiyle falan, tarlayla yani çok bitkilerle falan çok iç içeydik. Oradan geldi. Evi de anne kültürüyle biliyorsun. Anne kültüründe büyüdüğün zaman dantel işlemesi vardı bizimkilerin. Her böyle televizyonun üstünde dantel var. Şimdi o dantelle gülü birleştiriyorsun. Aslında kafanı çocukluktan geçiyor her şey. Ben onu işte kara kalemde, yani kalemimde bir şeyleri yaparken tene geçirerek başka hiçbir şey yapmadım. Gülü oradan aldım. Annemin dantellerinden aldığım bir şey. Beynime zaten gül işlenmişti. Güzel böyle bir şey motif oldu. Tamamen işleyişim o şekilde. İnsan bedeninde de hep böyle üzerinde emanet gibi değilmiş de hep onda varmış ve var olacakmış gibi. Ve çiçekleri gerçekten de çok sevdiğim için, hep de çiçek beslediğim için bunlarla olmasını istedim ve bu şekilde ilerlemesini istediğim için de ve hayatımda da en güzel şey insanlara böyle yapıcı, doğaya adım atmalarını istedim aslında. İnsan bedeninde de bu çiçeklerin de filizlenmesini istedim. Biraz ondan kaynaklı. Bu şekilde de devam etmesi de iyi oldu. Kendimi bu şekilde görmek iyi oldu. Ama böyle bir şey olacağı aklımın ucundan bile geçmiyordu. Hani ileride dövmeci olacak mıyım, olmayacak mıyım? Çünkü Hayatta dövmeci olarak geldiğimi düşünmüyorum. Birçok aşamadan geçiyoruz insanlar. Birçok şeyden geçiyor. Buraya gelene kadar birçok işte işlerden geçiyoruz. İşlerde pişirmesi ve ilerlemesi daha iyi oluyor. Kendimi kesinlikle bir dövmeci olarak görmüyorum. Dövme sanatçısı olarak da görmüyorum açıkçası. Ben normal resim çizen biri, doğayı seven, çiçekleri beslemek isteyen ve çiçekleri insanlarda hani kalemimde, defterimde yaptığım işi aynı şekilde insanlara aktarmayı seven ve aynı şekilde de doğayı aslında biraz daha itmek amaçlı. Bu şekilde görüyorum kendimi ve gördüğüm için her dövmede çok heyecanlıyım. Güzel bir şekilde insanlara işleyişimiz, bunların olması, onların üzerinde görünmesi, yine bir çiçek daha oluşturduk, bir çiçek daha yarattık demek. Çünkü kentsel, yani kent olarak ne haldeyiz hepimiz görüyoruz. Biraz daha doğaya insanların inmesi gerekiyor. Bu şekilde en azından kendimi tatmin edebiliyorum. O sefer de zaten doğayı seven ve çiçekleri seven insanlarla buluşuyoruz. Bu da işte kendi ne diyor popülasyonumuzu yaratıyoruz gibi bir şey oluyor. Ben Dersimli olmanın büyük faydasını görüyorum. En azından bizde hayvanlara, doğaya çok büyük saygılar var. Bir su içerken bile, güneş doğarken bile, herhangi bir canlıya dokunurken bile onu severek dokunurlar. Bizde korku yoktur, tamamen sevgi vardır. Bu zaten bize küçüklükten aşılanıyor. Küçüklükten sevgi aşılandığı zaman o yüzden her şey doğa, sen doğasın anlamına geliyor. Bu da bize güzel bir etki yaratıyor. Yani doğayı seven insanlar olarak yaratılıyoruz diyebilirim yani. Yaptığım dövmeleri başkasında gördüğüm zaman yani gerçekten çok mutlu oluyorum. Bence dövme benim ilk gördüğüm etnikti. Yani etnik kökenlerden, etnik kültürlerden geliyor. Çünkü ben de etnik bir insan olduğum için dediğim gibi ilk annemde gördüm dövmeyi. Halen benim için dövme dövme değildir. Yani aslında işte eskilerin dövmesi, işte Maorilerin dövmesi, Mezopotamya'nın dek dövmeleri, işte kültürel dövmeler. Bana göre bunlar dövme. Vikinglerin dövmeleri tamamen dövme olarak bulur. Biz sadece şu an vücut süslemesi yapıyoruz gibime geliyor. Realistikçiler zaten mükemmeller ama onlar tablo yapıyorlar. Diğerleri ya mükemmeller gerçekten. İnsan diyorum ya vücut süslemesi. Dövme tamamen bana göre o etnik olaylardan kaynaklı. Diğerleri tablo, süsleme. Kendim çok heyecanlı biriyim. Bunlarla çok denk geliyoruz. Mesela İzmir'e yolda giderken bir restoranda birileri karşılaşıyor işte tanıdığım insanlardan restoran sahipleri. Biri geliyor onu diyor ki al diyor bunu KODİ mi yaptı dediği zaman bununla çok karşılaştım ve söylüyorlar. KODİ diyor senin dövmeni gördüm diye ben havalara uçuyorum. Yani demek ki çoğu insana ulaşabiliyormuşuz aslında. Ve bunu bunlarda görmek ve onlarda hani yaşayış haline gelip zaten amaç da oydu. Gezgin biriydim. Hep geziyordum. Çocukluğumdan beri. Bunu insanlarda gezmeye başladık. Yeni yeni kültürler tanımaya başladık. Bunu nasıl birleştirebiliriz derken tam da adımıymış aslında. Onlarla birlikte geziyorsun ve onların başkaları gördüğü zaman, sana geldiği zaman bu çok mükemmel bir duygusu var. Gerçekten üst seviye bir duygusu var yani. Anlatamam. Bir arkadaşımız yazdı. KODİ diyor bugün diyor bir işe yeni biri başladı diyor. Peony vardı diyor. Yanına gittim diyor. Peony değil mi dedi dedim. Evet diyor Peony diyor. KODİ mi yaptı? O da şaşırdı diyor. Hani sonra bana diyor bunu heyecanlı. Ya çok duygulandım, çok heyecanlandım. Seni tanıyorum diyor. Bunu diyor senin diyor yaptığın bir dövme diyor. Ya enteresan biri diyor. Kaç tane, kaç bin tane insanınız var diyor. O geldi, o kız geldi. Omzunda dövmesi var. Bu güzel bir şey. Ve bunu bana aktarması mükemmel bir şey yani. Dövmenin de çizgisini işte buradan tanımak çok güzel bir şey. Hani diyor bu KODİ'nin dövmesi iyi biliyorum diyor.
Direkt bana onu söylemesi. İşte herkesin bir çizgisi var. Bu çizgide ilerlediğin zaman gerçekten çok güzel bir oluyor. Ve bunda da tanındığın zaman da bence en güzel mutluluk. Kesinlikle en güzel mutluluk. Ama şu anda en güzel mutluluk. Daha yaşamadığımız belki çok güzel mutluluklar olacak. Şöyle ben açıkçası çok hayal kuran biriyim ama hayallerimi hayal kurmanın üzerine yapmıyorum. Şimdi dediğim gibi ilk 13 yaşında dövme yaptım. O zamanlar hayalim, dövmeci hayalim olsaydı ben o zamandan dövmeci olacaktım. Benim şu anda da ileriye dönük bir hayalim açıkçası yok. Kendimce her yılda, yani her zamanda kendimi öyle belirliyorum. Her zamanımda bu işi yapacaksam en iyisini yapacağım. Yapacağım işin içinde en iyisini olacağım ama kafamda şöyle bir hedefim var. Birkaç yıl içerisinde bırakmak istiyorum dövmeyi. Çünkü zaten 3 yıldır dövme yapıyorum ben. 3-4 yıldır oldu. Birkaç yıl sonra açıkçası bırakmayı düşünüyorum. Çünkü kendimden çok fazla bir şey vermek istemiyorum. Yani kendimi çok fazla vermek istiyorum. Severek yapıyorum ama bunu başka bir şeylerde de harcamak istiyorum açıkçası. Belki başka bir şey yeteneğim var. Daha iyi bir yeteneğim ortaya çıkacak. Dedim ya, dövmeye başlamadan önce ben birçok işte çalıştım. Belki garsonluk yaparak bunu çok ileri bir seviyeye getirdim, insanlarla diyaloğumu. Çünkü ben disleksiyim. Yani ben yıllarca aptal damgası yedim. Yani disleksi olduğum için konuşamıyoruz. İşte konuşamıyorsun, kitapları doğru düzgün okuyamıyorsun. Ne yapıyorlar sana? İşte kitap okuyamadığın için sınıfta kalıyorsun. Ya böyle bir çocukluk geçirdim. Dedim ki demek ki hayatta yaşayabileceğim çok şey varmış. O zaman farklıydım, şimdi farklıyım. İşte birkaç yıl sonra çok farklı bir şey olacağım. Daha daha ileriye, daha farklı dönük planlarım olabilir. Ama tabii ki şu an ufak ufak bazı şeyler yapıyorum. Neden olmasın? Ama dediğim gibi belki dövme stüdyosundaki işlerimi çok farklı yerlere çekeceğim. Ama birkaç yıl içerisinde bırakabilirim dövmeyi. Dövmeciyim ama dövmenin dışında çok hayatım var. Ben bu arkadaşlarıma, dövme sanatçısı arkadaşlarıma da kesinlikle söylüyorum. Yani biz sürekli dövme sanatçıları arkadaşlarıyla takılıyoruz. Diğer arkadaşlarım ve ben bazı zamanlarda. Bence ben bugün sanayiye de gidiyorum. Ömer Ustam'la da konuşuyorum. Plaja gidiyorum. Yani çok sevdiğim sahil yerleri var mesela. Oraya gidiyorum, o ustalarla da birlikte oluyorum. İşte aşçıyla şeyle falan. Birçok arkadaşlarım var. Onların yanında takılıyorum. Örnek veriyorum, hiç beklemezsiniz mesela. Kuru yemişçi bir arkadaşım var. Tezgahın arkasında çekirdek çitliyoruz. Çiğdem yiyoruz mesela. Yani çok enteresan şeyler oluyor. Bence takılmamak gerekiyor. Çünkü tabii ki tasarımlar, üst kafaya ulaşmak, daha üst insana ulaşmak, hani derler ya tasarımda güzel noktalara ulaşabilmek için aynı potansiyeldeki insanlarla birlikte olmamız lazım ki bize bir şeyler katsın. Beynimiz sürekli bunlarla yoğrulursa bence çok fazla işin içine girip o belirli hani ego dediğimiz şey var ya, belki onun içinde kaybolabiliriz. Bence dedim ya, dünyaya dövme için gelmedim ama dünyada birçok şey var. Onları kaçırıyoruz aslında. Onları kaçırmamak için de bazen yerlerimizi değiştirmek lazım. Aslında o yüzden de geziyorum. Diğer yerlere de yurt dışına da çıkmamın en büyük sebeplerinden biri onlar. Dövmeyi yapıyorum. Dövmeyi yaptıktan çıkıyorum. Daha çok geziyorum. Şimdi bana gelen kişilerde genelde sabit oluyorlar. KODİ ben çiçek istiyorum. Şurayı istiyorum. Her şey sende.
Bunun öncesinde tam çiçeği kendim vermeden önce kişiler gelirken işte şuna benzer bir şey istiyorum dedik. Ya şunu istiyorum diyen insan da vardı. Şunu istiyorum, sen kendi yorumunu katabilirsin dediklerinde tabii ki diyordum. Çünkü zaten başka bir yorum katamazdım. Benim zaten tonlamam, işleyişim çok farklı. Ben realistik bir dövme yapamam. Ben watercolor bir dövme yapamam. Ben tribal bir dövme yapamam. Doldurmayı bile yapamıyorum yani. Çünkü herkesin bir işleyişi var. O karşıdakine, profiline bakarak gelen insanlar açıkçası çok belli oluyor. Bu dövmeye ilk başladığımız zamanlarda herkesin sorunuydu. Belki bizden de kaynaklı olabilir. Ufak tefek bazı şeyler paylaşıyoruz. İşte benzer bir şey paylaşıyoruz ama onun içindeki akışı ve geçişi bilemiyordur büyük ihtimal. Çünkü ben whip shading'de işte geçiş yaparken bir dövmede bir örnek veriyorum, bir çiçeği yaparken aynı çiçekteki realistik bir yaptığı zaman bu da çiçek, bu da çiçek, ne farkı var dediklerinde o farkı göremeyen insanlar var. Bir şey diyemiyoruz çünkü herkeste göz yeteneği diye bir şey yok. Bize bırakıldığı zaman diğer şeylerden bahsediyorum. Bize bırakıldığı zaman gerçekten iyi bir iş çıkar. Çünkü sanatçının zaten kafasında yapmak istediği bir şey vardır. Sen onu onunla birleştirdiği zaman onun üzerine daha güzel şeyler katar. Şimdi bana gelen kişiler de dediğim gibi bölge seçiyorlar. Sağ olsunlar hepsi bana çok güveniyor. Buraya çiçek istiyorum diyor. Sadece şunu soruyorum. İstediğin çiçek var mı? Şakayık olur, piyoni, işte piyoni diyorum, piyoni olur, zambak olur, lili olur. İstediğin herhangi bir çiçek var mı diyorum. Sadece onu soruyorum. Hepsi okeyler. Çok da güzel oluyorlar ve mutlu mutlu ayrılıyorlar ve ikinciye tekrar geliyorlar. Bu önemli bir şey. Dövmeye ilk başladığımda açıkçası zorlayan bobinli makine oldu. Çünkü ben kara kalemciyim. Arkadaşımın, çok sevdiğim bir arkadaşım sayesinde onun stüdyosuydu. Ama onun orada başlamadım. Bobinli makineyle başlattı. O zaman da Shine'in makineleri, peni falan yeni çıkmış. Ben şey demiştim ya, bu pen bana daha uymaz mı? Yok yok, sen önce bununla çalış. Çünkü eski bir dövmeciydi. Eski bir dövmeci olduğu için de sen bununla başlar daha iyi falan deyince dedim ki ne faydası olacak yani, ben bununla başlasam daha iyi. Tabii ben gittim bobinli makine aldım. O zaman İzmir'e gitmiştim. Bobinli makine aldım. Bizim ailedekilere hepsini elden geçirdim sağ olsun. Hepsine bir çiçek yapmıştım. Şu anda hepsini taşıyorlar zaten. Biraz zorlanmıştım çünkü bobinli makine benim elim çok ağrıtıyordu. Ben bir de sesten gerçekten çok rahatsız olan biriyim. Tiz seslerden çok rahatsız olan biriyim. Bu olmasaydı daha farklı olurdu. Gerçekten dövmeyi bilmeyen çok insanımız var. O dövmeyi bilmeyen çok insandan da çok rahatsız oluyoruz bir yeri geliyor. Bir şey istiyor benden. Diyorum ki ben bunu yapamam. Yani bu benim imzam olmasını istemiyorum deyip yok ya sen dövmeci değil misin, nasıl yapamıyorsun deyip böyle ekstra oluyor. Çok şükür bunların hepsi çok elendi. Bunlar dediğimiz gibi ilk başlardaydı. Ondan sonraki o profilde net şeyler gördüğü zaman insanlar artık o sorular da kalkıyor. Ama her şeyin net olması lazım. Yani sadece bunu yapıyorum dediğin an bence tamamen her şey ortadan kalkıyor. Kendim gezen biri olduğum için çok şanslı hissediyorum. Çünkü gezdiğim her yerde her sanatçıyı izleme şansım oluyor. Yurt dışından, Türkiye'den. Çünkü çok da ya gezmeyi çok seviyorum ondan dolayı. Gittiğim yerlerde yeni makineler keşfediyorum. İlk mesela Bishop'la yola çıktım. Bishop'un peniyle yola çıktım.
Pardon, FK'nın peniyle yola çıktım. Sonra Bishop aldım. Sonra Mast aldım. Cheyenne var. Yani şu an mesela elimde 4-5 tane makine var. Emin olun kullandığım makine Mast. Herkes şaşırıyor Mast'ı nasıl kullanıyorsun diye ama elime en iyi oturan en sert makine. Tek seferde çizgi alıyorum. Bunu diğer sanatçılarda falan gördüğüm zaman o çok iyi diyorum. Yani hepsinin bir tonlaması var. O tonlamanın nasıl çizgilerini atıyor, hangi makine işte daha gölgesini atıyor ve bunu takip etme şansım daha yüksek oluyor. Diğer arkadaşlarım hani bizde bir marka vardır ya, o marka çok iyidir. Değil abi. O marka aslında çok iyi değil. Yani diğer markaları da denememiz lazım. Diğer makinede. Çin'de üretilen bir ürünle Almanya'da bir üretilen ürünün sadece Almanya ve Çin olayı var. Çin'de Mast Çin üretimi. Almanya'da işte Cheyenne üretiliyor. Ama ben Cheyenne kullanmıyorum. Elime uymuyor. Ama mesela Cheyenne'in şu an iki mühendisi işten ayrıldı ve yeni bir marka çıkardılar. İsmi Akus ya da Agos diye olması lazım. Hemen aldım. Çünkü dediğim gibi yeni bir makine var. Ben bunu görmem lazım. Belki bu bana daha iyi olacak. İşlerimi daha iyi yapacağım. Yani o yüzden makine, fotoğraf makinesi oluyor mesela. Fotoğraf makinesinin en iyisini almaya çalışıyorum ki bu yeni çıktı. Bunda bir değişiklik var. Ne var ne yok diye. Eğer okeyse onu bir süre kullanıyorum. Okey değilse hemen onu satıyorum zaten. Yine devam ettiğim eski makinemle devam ediyorum. Bu şekilde ilerliyorum. O yüzden takip etmek çok önemli. Çünkü halen doğru oturan, doğru elimize makineyi bulamıyoruz. Ve olması da işte bu şekilde yeni makineler çıktığı zaman keşfederek. İğnede de çok problem var. Bazı markalar gölge iğneleri çok iyi çıkartıyor ama funline iğnelerini iyi çıkartamıyor. O yüzden de sürekli denemek zorundayız. Yani sürekli deniyoruz yani. Sabit birinde kaldığımı söyleyemem. Mikasız düşünemiyorum ya. Tabii ki düşünemiyorum derken herkesin bir sonu var. Bizim de sonumuz olduğu gibi onun da var. Ama dedim ya, şu an benim gözlerim açık ve dünyaya bugün geldiysem Mika da benimle birlikteyse benden keyiflisi yok. Nerede ne yaptığım hiç önemli değil. O benim parçam. Benim gittiğim her yerde. Stüdyoya geldiği zaman stüdyonun bir parçası. Nereye gidersem gideyim parçası. Çünkü artık böyle diğer stüdyolara falan gidiyorum. Mailde ya da işte DM'de şunu yazıyorlar. KODİ'ye ne zaman geleceksin? Şu gün. Mika gelmiyorsa sen de gelmiyorsun. Direkt bu esprilerle karşılaşıyorum artık. Ya ben mesela hani çocuğum gibi ondan ayrılmıyorum. Ben nereye, o oraya. Ya sevgimi paylaşıyorum. Ya karşılıksız en iyi verilecek ve benim ona verdiğim, onun bana verdiği en iyi sevgi, en iyi arkadaşlık. Birbirimize destek veriyoruz ya. Güzel oluyor bu şekilde. Yol arkadaşı diyebilirim yani. Herkes değişiyor. Mika değişmiyor. Kendim dövme yaparken açıkçası podcastler falan dinliyorum. Genelde tarih, mitoloji, din ve bilim üzerine kulaklığımda takılı derken müzik dinlediğimi zanneder ama benim sabit. Birkaç böyle YouTube'da Portal, işte ne bileyim Dynamite, işte özellikle İlber Ortaylı falan çok dinlerim. Bunların programlarını falan çok dinlerim. Ama ekstradan da diğer kulağımda kulaklık yoktur. Orada da müzik ve insanlarla diyaloğu kurarım. Çünkü dedim ya ilk başta ben disleksiyim. Ya bir şeye odaklandığım zaman, bir şeye odaklanmam gerektiği zaman ben 2-3 şeyi aynı anda yapmam gerekiyor. Diğer türlü odaklanamıyorum. Hani dikkatim dağılıyor. O sırada da müziğin Kötü olmasının, yani bir şey dinlerken müzik kötü, onu çok iyi fark edebiliyorum. Çok fazla kalabalık, çok fazla ses olduğu zaman bunları fark edebiliyorum. O yüzden müzik bence önemli. Yani gerçekten insanın yani ruhuna işleyen şeylerden biridir müzik. O yüzden atmosferi de açıkçası değiştirebilecek her şeydir. Bugün bir rock müziği çalsam şu an çiçekler bence kafa sallamaya başlayabilir yani. Yani diğerlerinde de <laughs> sema dönerler mi bilmiyorum ama müzik bence çok önemli. O oranın ruhu, oranın tenisi, gittiğin yerdeki bir duygu. Bir yere gidersin mesela, doğaya baktığın zaman bile, bir denizden işte doğanın içinden baktığın zaman sana en başta ne gelir? Dalga sesleri, kuş sesleri gelir. Bu da bir müzikti aslında. Dünyanın her yerinde müzik varsa stüdyoda da bence bir müzik ve insanları yansıtan bir müzik olması lazım. Kulağıma hangisi hoş geliyorsa kesinlikle olur. Ama en güzelleri etnik müzikler gayet iyi oluyor. Gelmeden önce müşterilerime, misafirlerime her zaman şunu belirtiyorum. Dövme birkaç gün öncesinden bölgeye kese atılmalı, peeling yapılmalı ve nemlendirilmeli. Çünkü biz bazen unutabiliyoruz. Sonuçta bir yaşayan bir şey olduğumuz için vücudumuzda ölü deriler var. Toz, kir, her şey birikiyor. Dövme de deriye işlendiği için iğnenin arasında yani ölü deriler giriyor. O yüzden onu temizlediğin an tertemiz bir sayfa çıkıyor ortaya. O işlediğin zaman en güzel dövme oluyor. Birkaç teni çok iyi yaptığım kişiler var. Halen bile gördüğüm zaman bestimsin. Yani gerçekten onu gördüğüm zaman o ipince attığım çizgiler halen ipince kalmış ya mesela. O kesinlikle tenin uyumu yani. Ve dövmeyi yapmadan önceki tenlerde hafif böyle bir can sıkıntısı oluyor. Belirtiyorum bunu, bir dahakinde yaparsan çok daha iyi olur deyip ve rötuşa da gerek kalmıyor. Herhangi bir şeye de gerek kalmıyor. Çok daha iyi oluyor yani. Deri çok önemli gerçekten. Yeni dövme sanatçısı olacak arkadaşlarıma özenti olarak başlamamalarını, kendilerini dövme yaparken kesinlikle bir yerde başlamaları ama bir yerde başlarken de doğru yerde başlamaları. Kimse bir dövme stüdyosuna girerken tamirciye girermiş gibi olmaması lazım. Bizim yanımızdaki asistan ve eğitim verdiğim kişilerde de şunu söylüyoruz. Biz mısır koçanları gibiyiz. Yani ben kaliteli bir mısır koçanıysam yanımdakinin de kaliteli bir mısır koçanı olmasını istiyorum. O yüzden ona bir an önce bulaştırmam lazım o polenleri ki daha çok böyle filizlensin diye. Yanımdaki asistanlara, yanımdaki öğrencilere şunu söylüyorum her zaman. Tüm arkadaşları seyredin. Ve yapacaksan en iyisini yapacaksın. Yapmayacaksan boşuna yapma anlamında söylüyoruz ama doğru yerde yetişmeleri gerekiyor. Hani merdiven altı demek istemiyorum dövme sanatçı arkadaşlarıma. Onların da hani herkese hitap ediyorlar. Her kesimin her hitap edeni vardır. Hani bu şarkı müzik gibidir. Herkese hitap edecek diye bir şey yoktur yani. Kimisi mesela kuaför gidermiş gibi bu dövme sanatçısından başka kimseye gitmiyor. Bu arada doğru bir şeydir bu. Kesinlikle şey yapmıyorum. Çünkü realistik yapan bir dövme sanatçısına gidip funline bir iş yapılması açıkçası tasvik edilmez. Ama diğeri de aynı şekilde. Hepsinin bir tarzı vardır. Bu tarzı bulmaları gerekiyor. Genelde insanlar şey olarak da geliyor. Ellerinde bir fotoğrafla geliyorlar. Bunu karşılaştığımız kişiler çok yapıyor. Mesela bunu yapabilir misin diyorlar. Tabii ki yapabilirsin. Ama bunu en iyi yapan ben değilim. Bu fotoğrafla bana geldiysen, Türkiye'de biri ise bu, bulunduğum alanda biri ise, ben şimdi yurt dışına çıktığım için de yurt dışında da aynı şeyi söylüyorum.
Bunu Türkiye'de kim yapıyorsa en iyisi o arkadaşım yapıyordur. Ona yaptırın diyordum. Benzer bir şey olabilir ama bundan ilham aldım, bunu da bana geliyorsan kesinlikle ona yaptırman gerekiyor. Bence herkesin de böyle olması lazım. Herkes her şeyi yapmak zorunda değil. Hani biz para kazanabiliriz. Çünkü ben bunu hobi amaçlı yapıyorum. Tabii ki para kazanacağım. Sonuçta bir emek harcıyorum, materyalleri alıyoruz, her şeyin çok üst levelde. Ama işi en iyi yapana göndermek gerekiyor. Ve ben de diğer sanatçı arkadaşlarım da çok iyi biliyordur. Herkese paslamaya çalışıyoruz. Hani buna gidin, şunu bunu iyi yapıyor, şu daha iyi yapıyor. Kendi ekip arkadaşlarımız arasında bunu yapan en iyisi varsa ona yönlendiriyoruz. Bugün mesela güzel bir şey oldu. Eşi gelmişti. Bir geometrik tasarım tarzında bir şeyler göstermişti. Ben dedim ki yanımdaki arkadaşım var. O daha iyi yapıyor bunu. Senin çizgilerini çok beğendim diyor. Dedim o daha iyi yapıyor bunu. Benim çizgilerimi beğenebilirsin, evet funline'cım ama o daha iyi yapıyor deyip o tasarım aşamasını ona yönlendirdim. Kesinlikle o yapması lazım. Diğer sanatçıların da böyle olması lazım. Kesinlikle. Dedim ya çok geziyorum diye. Hindistan'da da geziyordum. Ben şans eseri makinemi yanıma almıştım. Hindistan'da gezerken param bitti. <laughs> Sonra bulunduğum hosteldekiler benim dövmeci olduğumu falan söylediler. Dedim ki evet dövme yapıyorum. Abi bize dövme yapar mısın? Şimdi bende öyle bir şey var ki siyah teriye nasıl dövme yapacağım falan hiç yapıyorum. Dedim olur. Yapacak bir şey yok. Ama onlara da en güzel bir şekilde yaptım. Ama orada mesela ona çiçek yapamazdım. Çünkü adam benden bir tane yastık istedi. Yastık kopisi varmış onun. Tamam dedim olur. Yastığı yaptım. Her gelene geçene yastığı gösterdi. Sonra dedi ki çok güzel yapıyorsun. O zaman İsrailli arkadaşlar çok fazlaydı. Baktım onlara da dövme yapıyorum. Bir baktım gelirken çok komik bir anı cebimde parayla geldim. <laughs> Çok iyiydi yani. Çok komikti. Halen bile unutamıyorum. Ya dünyanın neresine giderse gidelim abi. Çok güzel bir şekilde iş yapabiliriz. Ve hani dedim ya etik olmak lazım. Bunu da söylemek lazım. Bir şey yapamıyorsan yapma ama yapabiliyorsan yap yani. Kesinlikle çok güzel bir şey. Böyle komik anılarımız da var. Ne yaparsak yapalım bence en iyisini yapmaya çalışalım. Sonuçta her şeyin bir maddiyatı var. O maddiyatta insanlar bize emeklerini ve zamanlarını satıyor. Ben de onlara zamanlarını veriyorum. Yani aslında bana parayla gelirken zamanlarıyla geliyorlar. Ve dedim ya etik duygular içerisinde olmaları lazım. Bir şeylerin, ürünlerinin işte parasını almaktan ziyade ve bunu alıyorsak da en iyi şekilde verelim. O sırada terapiye de geliyor olabilir. Onun o an kötü bir anı da olabilir. Kötü bir anda gelip dövme de yaptırıyor olabilir. Ve bunlar için gerçekten çok büyük bir aşama oluyor. Çünkü çoğu insanı gördük mesela. Kilolu bir şekilde gelip bir dövme yaptırıp ya sen bu musun deyip çok farklı birine bürünebiliyor. Psikolojikmen mesela geliyor. Çok kötü bir anı, hafif ufak bir yani aslında ufak bir konuşma yaptıktan sonra çok farklı bir şey de değişiyor. Bir dövmeye çok fazla kitlenebiliyor, katlanabiliyor. Yani hiçbir şeye çok bağlı olmamak lazım ama hayata da bağlıyız. Buradan çok da dövme sanatçısı arkadaşlarımdan söylediğim gibi birilerini yapıyorsak en iyi şekilde yapmakta. Diğerleri de gelirken de çok fazla bağlanmasınlar. Çok fazla bir şey olmasın. Çünkü ya bir isim yazdırıyorlar, 2 gün sonra isimden de kurtulabiliyorlar. Bırakabiliyorlar. O yüzden bağlılık da çok iyi bir şey değil. Dövme acıyor.
Till the day I die, live life of a boss player, 'cause even getting high.
Dövme acıyor.
Hey, to my nigga Pac. Live my life as a thug nigga until the day I die. Live my life as a boss player.